İso. Siyah boğamız, karın altında beyazlık bulunan Eskişehir'den Güney Deveci Radar. Arafat'a giden acılar, şeytanı taşlar. Pehlivan boğalarımıza nerede alkışlar? Cengiz Acar Acaroğlu, Çetin Aktaş, Songül Aktaş, Ferdi Aktaş, Çatlıefe. Boğamız ürktüğü için anons yapmadık kıymetli konuklar. Bey Gıda Kupa müsabakası başladı. İncirlova'dan Mikrop Kafilesi, Musa Turan, Arda Turan, Burak Turan, Mehmet Toptaş, Umut Alaca, Ramazan Tunç 600 kiloda bütün teklifleri açığız diyor. Nerede alkışlar pehlivanlara? Nerede alkışlar? Cengiz Bayraktar, Sayın Sedat Dinçer, dikkat edin beyler, dikkat edin. Tamam, Çatlıefe birinci, Acaroğlu ikinci. Sayın Halim Gökçen, Sayın Cevatcan Çalışır, Sayın Halil İnce, Sayın Ali Gökçen.